Selam, ben Kaan. Yaklaşık dört yıl önce bana Minecraft'tan mapler yapıyordunuz ve ben de bunları oynayıp videosunu çekip YouTube'a atıyordum. Sonrasında kanalım çalındı, videolar silindi vesaire vesaire. Ama ben bu maplerin çoğuna gözüm gibi baktım ve korudum. Sizlerden son günlerde oyun videosu tarzında içerik önerileri aldım. Şimdi de dört yıl önce benim için bin bir emek harcayıp hazırladığınız o güzel mapleri tekrardan oynamaya karar verdim. İyi seyirler.
Kanalın adı Kaan Soyaslan olduğuna göre Kaan Soyaslan.
Benim adım
Yine uzun bir aradan sonra bir videoda daha beraberiz. Ve bu seriye bayağıdır devam etmiyorum. Merhaba Kaan, ben Batu. Bu map tam üç levelden oluşuyor. Parkur, labirent, sürpriz. Sürpriz. Güzel. Game Mode ikide oyna. iki. Barışçıl'da oyna. Nereden ayarladık ben? Tamam, Barışçıl'daymış. Parkurda zorlanırsan creative geçebilirsin. Parkur. Aşağı. Bu ne abi? Koval Oyun Stüdyosu, takip edin Instagram. Evet. Agamız yazmış buraya. <laughs> Kesinlikle agamız yazmış. dört yıl önceki map'te günümüzde yaptığım şeyin reklamını yapmış kardeşimiz. Çok teşekkür ediyorum buradan da ona. Hemen başlayalım abi. Tek atarım oğlum bana. Tek at. Lan. Shit. bir sekizde oynuyorum agalar. Haliyle yüzme henüz gelmemişti oyuna da ge ben buradan nasıl çıkacağım reis? Bir ben bir Şuraya burada bir şey yazıyor. Spawn point. Çekelim. Tekrar ikiye aldım. Başlıyorum. Bu sefer tek atacağım. Aman abi. Tamam. Tek sprintte. Sprintte. Ananı. Bu ne oğlum? Sakin. Sakin. <clears throat> Sakin. Oğlum bana bunlarla mı geldi? Hayda reis. Reis ne diyorsun sen ya? Helal olsun. Şimdi labirent. Evet, en sevdiğim labirent. Kesinlikle. Arkadaşlar sağ tarafı takip edersiniz ve her zaman çıkışı bulursunuz. Bunu unutmayın. Evet. Al işte. <laughs> İşte her zaman sağı takip ettik ve bulduğumuz şey. Eski agalar bilirler bamya muhabbetini. Yeniler bilemez. Aga be oğlum, yalnız beş yıl önceki video olduğu için, beş yıl önceki map olduğu için tek çıkış var mı? Var. Allah'ını avradını. Evet. Bulamayacağım herhalde lan. Buralarda aynı yere mi çıkıyor ki? Aha, aha, lan.
Oğlum nereye koydum lan? Aha buldum. Peki burada ne var? Ha, birçok farklı giriş yolu yapmış adam. Ha, bu da sonu herhalde. Çok iyi reis. <laughs> Tabii. Çoğu kişi şu an diyor bu inekler ne alaka? Evet, map bu kadardı. Bayağı uzun bir map'ti gerçekten. Teşekkür ediyorum yapan kardeşimize, Batur kardeşime. Evet, ikinci kez oynuyorum ve mükemmeldi. Bu ineklerin olayı da arkadaşlar. Eskiden kanalın adı İnek Power X'ti, bilenler, old kardeşlerim bilirler. Orada sekiz tane inek var. Neyi ifade ediyor bilmiyorum. Evet, böyle bir videonun sonuna böyle bir son yakışırdı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Evet, sanırım bu kadardı. Şunu fark ettim ki insan uzun zamandan sonra bu tarz kendisi için yapılan şeyleri tekrardan deneyimleyince ilk sefere göre daha mutlu oluyormuş. Map'i yapan arkadaşa ve izleyen sizlere sonsuz teşekkürler. Elimdeki tüm maplerin indirme linklerini açıklamada bulabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.